Evet, şu anda Rabbimin bizlere bahşettiği cennet ülkemizin en bereketli topraklarındayız. İslahiye Ovası'ndayız ve bizim çalışkan çiftçilerimiz, vatansever çiftçilerimiz, üretken çiftçilerimiz yeni bir döneme hazırlanıyorlar. Buğdayımız ekiliyor. Yine Rabbimin bir mucizesi, aynı bebeğin nasıl rahme düşüp gelişmesi gibi buğday da toprağa düşüyor ve Rabbim nasip ediyor, sofralarımıza geliyor. Onun ilk ekim anlarındayız. sekiz yüz elli dokuz yüz kilo kadar ürün alınıyor. İnşallah bu sene hepsinden daha da iyi olur diyoruz. Tabii bu bahsettiğim manzara arkamızda, bu bereketli topraklar ve hummalı çalışma. Ama arkamızda bir başka manzara daha var. Arkamızda devletimizin de gücü ve kudreti var. Hemen ardımızda yaklaşık yedi bin tane inşa ettiğimiz afet konutunun iki bin iki yüz tanesi gözüküyor. Yeni bir şehir. Hemen diğer tarafta e, Cumhuriyet tarihimizin en önemli sulama projelerinden biri Kılavuzlu Barajı'nın e, inşa aşaması var. Hemen burada da e, kahraman çiftçilerimiz var. Çok da güzel bir e, gün ve tevafuk oldu. İnşallah hayırlı olur diyorum, bereketli olur diyorum.
Allah razı olsun.
Onlardan da Allah razı olsun. Tarlasını eken, biçen her bir çiftçimiz bizim için fabrikatör değerinde. Kazasız, belasız, bol, bereketli bir yıl olur inşallah.
Bu kadar yani bu kadar bir zamanın içinde, bu kadar erken bir zamanda yani.
İsrail'de Mine Camisi orada.
Evet, evet.
Şu anda İslahiye bölgesinde yüz yirmi bin dönüm üzerinde buğday ekimimiz ve otuz ve otuz beş bin dönüm arasında arpa ekimlerimiz başlamıştır. Bütün çiftçilerimize iki bin yirmi altı yılı hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum.